Dedim ki birisine, arkadaşım şimdi sokakta gidiyorsun, geliyorsun, gelen, geçen, belediye otobüsü, araba, pankartlar, afişler, şunlar bunlar falan, billboardlar. Bu arada bir sürü kadı, karı, kuru dolu. Bunları görüyorsun. Şunların hepsini teker teker birisi gizli gizli arkandan çekse sana. Ve bunların hepsini de resimlerini, videolarını eve gönderse. Hepsi evde ama. Bekliyor hanım seni. Hadi bakalım. Girebilir misin Şerif abi? Bak işte. Giremez. <laughs> Korkar giremez içeriye. Niye? Çünkü arkadaş ya gözümü kaydıysa, ya yakalandıysa ya ne olacak şimdi? Ne diyeceğiz şimdi ona? Nasıl izah edeceğiz durumu? Hadi uğraş bakalım hadi. Neye baktın? Niye ettin? Utanmıyor musun? Ondan sonra uğraş dertlerin. Bir hafta 10 gün öyle duvara bakarsın artık. <laughs> Onun için <laughs> Allah muhafaza etsin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyurdular? İ'melli dünyake bi kadre mukamike. Dünyada kalacağın kadar. Bak o tozdan bahsediyoruz arkadaşlar. Ah bir anlayabilsek. Anlatmak ne kadar kolay değil mi? Dinlemek ne kadar kolay değil mi? Bir anlayabilsek, sen dünyanın için amel et ama çalış, koştur, ticaret sahibi ol. Mal mülk sahibi ol. Ne olursa ol. Ama bir kadar mukamike. Yani koskoca belediye başkanı bak şimdi ahirette. Florya'da oturuyordu. Değil mi? Koru evlerinde oturuyordu. Boğaza bakıyor, denize bakıyordu. Tamam, Allah'ım inşallah affetmiştir. Kurban oldum, Allah'ım kusurlar varsa biz de onu affetsin. Bak oradan getirdiler cenazeyi. Değil mi? Defnedildi şimdi. Hiç rütbesine bakmadılar. Rahmetli Özal burada cenazesi. Ben çok merak ettim o zaman. Cenazeye katılmıştım. Kaçtı? 93 değil mi? 93 Nisan 17'si neydi herhalde? Ondan sonra 13'ü mü 17'si mi? Baktım, merak ettim. Çünkü muvazzaftı. Vazifedeyken vefat etmişti. Ondan sonra ne diyecekler diye çok merak ettim. O zaman talebelik yılları bizim işte okuyoruz medresede. Ne dediler? Allah için salavata, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyit için duaya. Sonra er kişi niyetine dediler. Er kişi niyetine dediler. Hiç Cumhurbaşkanı niyetine diyemediler ya. Oraya girdim abi, rütbe, makam, her şey bitti. Para, mal, mülk, şöhret, artistlik bilmem ne. Ne olursa olsun, kim olursa olsun, alimlik, hocalık da bitiyor. Hangi Allah dostu da gelse oraya er kişi niyetine diyorlar değil mi? Bu dünya kimseye kalmayacak. Kalmadı arkadaşlar. Kimlere kalmadı? Sultan Süleymanlara kalmadı. Sultan Fatihlere kalmadı. Sultan Selimlere kalmadı. Padişahlara kalmadı. Edirne Sakız Ağacı mezarına gidin. Hep bakıyorsun mezarlıkta kapalı çarşı eşrafından. Ay senin eşrafına, şerefine <laughs> demiş ya. <laughs> Ulan şerefi malda mülkte mi arıyorsun ya? İzzet sen malda mülkte mi arıyorsun? İzzet Allah'ın kitabını okumakla, amel etmekle değil mi? Zikrullah ile İslam'a hizmet etmekle, İslam'a sahip çıkmakla değil mi? Allah şerefi buraya koymuşken adam hala mezar taşına bunu vasiyet ediyor. Benim kim olduğum bilinsin yani. Biz kapalı çarşıda dükkanımız vardı.
Biz zengindik. Öyle taşla maçla geçirecek iş değil bu ama orada bilinmeyenlerden olduğumuzu. Kibir. Kibir diyor, başka bir şey yok.